Biri şurada. Diğeri de şu aşağıların orada.
Tek bir adam piklemesi bekliyorum sabahtan beri ya. Ben şuradan rushlayacağım. Yani açıktan oynayacağım.
Ben dışarıda oynayacağım ya. Böyle boş kal.
Ben de dışarıda oynayacağım. Evin için nasıl geri alacağız anasını?
Alırız bro. Biz Türk komando.
Aynen.
Bir hit yedi bir tanesi.
Oy. Oy bro ben neyim ya?
Vur oğlum.
Ustam şifa mı oluyor?
Vur oğlum ekolara. Vur oğlum ekolara.
Ekolar değil mi? Sanki bende silah var. Köylü seni.
Ya şu meme artık öğren ya. Sana şu aşağı yapıcı ciddi ciddi cevap verme ya.
Özür dilerim.
Bir daha olmasın.
Ne diyorsun? Bir daha olmaz.
Şu-
Görmeyeyim bir daha öyle şeyler. P S öldü. Gene ekolara vuruyorum. Oy!
Nerede lan o silahını alayım. Aldım.
Galil mi almış ya? Elinde... Hayır hayır hayır. Hayır. Elimde bir tane U S B vallahi yargı margı yapıyorum ha.
Ben daha adam göremedim ki. Ama birinci benim işte.
Sen şimdi K D A kill bölü dead yani. Öldürmen bölü ölmen ya.
Aşağıda. Aşağıda aşağıda aşağıda.
Almış gibi gördüm. Oy Emin oy. Ha şimdi dediğime geleyim.
Oy.
Hani öldürmeni ölmene bölüyorsun ya. Şey normalde.
Neye bölüyorum?
Ee, beşi sıfıra bölünce tanımsız çıkıyor.
Ee,
Ben şimdi kaç K D ile oynuyorum?
bilmiyorum. Sen bir kere.
Atma flash. Senden nefret ediyorum Emin, bunu sakın unutma, tamam. Ne yapıyorsun?
Tamam. altmış bura altmış. Arkaladı bizi.
Nerede ki?
O traktörün orada. Traktörün kayaların orada.
Adam sandım. Evi vuracağım ki onu.
Sağda sağ.
Ana. Görmedim, görmedim.
Sana traktör diyorum. Daha eve bakıyorsun.
Çok özür dilerim, görmedim Emin'ciğim. Eve girmiş sandım. Sen ne kadar köylü orospu çocuğusun ya.
Bak orospu çocuğu dedim bir
Irkçılık yapma lan. <laughs>
yapacağım bunu.
Orayı özellikle sansürleyeceğim.
Ananı körüm. Onlar eve rush'a salacaklar da.
Ana. yetmiş beş kanka. Önünde sağında.
Bu F P S drop yiyeceğim şimdi ya.
Oy.
Oyuncu mu be? Tüm mal. <laughs> Mal. Lan ne yapıyorsun ha? Lan mal mısın çocuk?
Silah gelmiyor elime.
Sıkıntılı mısın ama? <laughs> Al S S S ile oyna.
Işınlandım bir gördün mü?
Daha da dışarıda.
Nasıl ya? Cam kırılmadı.
Yeter artık. Q Q yapıp yapıp durma. Üst katta olmadan. Gördün lan, gördün. Üst katta sağda lan.
Abi kasıyor. Abi kasıyor. Abi kasıyor abi. Abi kasıyor.
<laughs> Oğlum gördün. Bizim bu round'u adamlara vermemiz gerekiyordu bence.
Kasıyor abi.
Adamlar bu round'u hak etti biliyor musun?
O saniyede sıfır beş. S S'ini aldım bile. F on ikiden de alayım.
Bu round'u adamlar çok fena hak etti biz. <laughs> Biz çok kötü insanlarız ya.
<laughs> Ya ne yapayım?
Dışarıdan oynayacağım. Ben ben dışarıda oynayacağım. Evin içine gir pus sana göre.
Kesin kastı.
Git evin içine pus.
Ya yok, adamlar evin içinde oynamıyor.
Ama şeyde deniz denizden oynuyorlar zaten.
Deniz.
Ne diyeyim? Lan kodum çocuğu ne diyeyim ne diyeyim?
Küfür etme.
Kör gözünü. Ya. Gördün oğlum traktörde.
Orospu. Gördüm. Ha gördüm gördüm kasıyor.
Oy. Oy.
Ben de görememiştim değil mi? Bundan sonra ananın kırk yılda. Bak gene kastı.
Merdivende pussan da olur bence.
Oğlum bu drop düzelmişti ya.
<laughs> Düzelmiş kanka.
Vallahi dün hiç kasmadı ya.
Ya hayır, mis gibi Human Fall Flat indirsen oynayacaktık onun şeyini.
Oy iğrenç.
Lan ne iğrenç. İki kişi çok güzel video. Değil mi?
İ-
Adam düşmek zemin. Video adı.
İki kişi sarmaz ki.
Lan iki kişi oynayacağımız gibi söyledik gördün. Oy. Of demik emik demik demik emik.
Bro taşıyorum yine.
Silah droplayacaksın mı?
<laughs> Mal.
Amele M dördü.
Sen bile silah istersin benden bekle.
Oynamıyorum ki oyun.
Arkamı döndüm ya.
Sana flash adam decoy attım. Adam sandım. Ben son adam A F K bıraktım. Yok yani. Neyi var bro, neyin var? Oy oy. Garip.
Ya!
<laughs> Son saniye çarptım öyle.
Digalımı ver.
Al. Allah çarpsın diyorum Zeus atarım ha. Ben gitmedim ben şimdi. Ne olmuş köylüsü. Şey şey. Alt tarafta, evin alt tarafında bile.
Mal eşek.
Oy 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 oy. Pantap'ı görmen lazımdı. Quit attırır.
<laughs> Mantep'i görmen. Geçen sen benim attığım vuruşumu görsen ya adamı kudurttum ya, adamı ağlattım orada.
Köylü kızı videosunu koysana sansürlü halde.
<laughs> Koyayım mı? Neredesin oğlum? Emin.
S- Bomba Spike'ı kuruyorum.
Spike'ı aynen.
Ha. Orospu. Ne güzel hesaptı. Dışarıda arabaların orada. O arabanın orada.
Biliyorum. Gördüm oğlum, gördüm, biliyorum da.
Eve git eve. Git buz.
Eve gideceğim, eve gideceğim. Emin beni ucube belleme bir daha.
Karım bekliyor.
Kapı niye çıkamazsın?
Karım bekliyor.
Tabii kapatak da ayıp olmasın.
Cerrahın yapmasın.
Bombayı nereye vurdun tam?
O kasa var ya orada bir tane. Orada.
Kasanı.
Şuradan aşağı bak görürsün ya.
Öyle yapacağım ya. Şuradan gözüküyor, gözüküyor zaten.
Atla vur, atla vur, atla vur, atla vur. Patladı zaten.
<laughs> Yalnız bir şey fark ettim.
Ez.
Silah tam basket attım ha tam bu. Şöyle mesela.
Oy.
Tam çek çek bir şey bitir hadi.
Çek deagle, deagle, çek, deagle, çek.
Geçer ben taşıdım.
Nasıl lan? Ben kurdum bombayı.
Sana, sana attım çünkü son saniye. Gel yanıma, gir koluma.
Gel yanıma. Salla yanı. P C kastı. Ammış. Hadi Osman. Karşıda deagle var ha. Sağda lan mal.
Ne yapayım Deagle'la? Neyse hadi videoyu kapatıyorum, bay bay.
Envanterde.